Hoş geldiniz. Ben Doktor Batuhan Çelik. Bildiğiniz üzere Tefas'taki çoğu fona bir vergi ücreti geldi. Belli bir stopaj alınıyor. Kıymetli maden fonlarında bu %7,5 olarak belirlendi. Bu tabii özellikle kıymetli maden fonlarını çok kullanan arkadaşlarımızı üzdü. Yani örnek vermek gerekirse işte 1000 lira yatırdınız, %10 altın arttı. 100 lira karınız olacaktı eskiden ama şu an 7,5 lirasını vergi olarak ödüyorsunuz. Tabii bu ufak rakamlarda çok üzmese de büyük rakamlarda ciddi bir sorun haline gelebiliyor. Ben de kendi portföyümde bu kıymetli maden fonlarını çokça kullanıyordum. O yüzden bu vergi olayı tabii bizim de biraz tadımızı kaçırdı. Ve bunun üstüne bolca araştırdım ve bir çözüm yolu buldum. Bu videoda nasıl vergisiz altın fonu alabileceğimizi, altının ons ve TL cinsinden gidebileceği seviyeleri konuşacağız. Keyifli izlemeler dilerim. Öncelikle ons altın grafiğinde neredeyiz diye bakalım. Burada gördüğünüz gibi 2076 dolar seviyelerinden birkaç kere test etmişti bu direnci. Sonrasından tekrar şu yükseleninden bir güç alıp 1800 dolar seviyelerinden, ki benim bu toplamaya başladığım seviyeydi, asıl seviyeydi. 1800 1900 dolar seviyelerinden yukarı doğru hareketle 2400 dolarlara, 2420 dolarlara kadar gelmişti. Şu an hafif bir geri çekilme yaşadı. Şimdi tekrar toparlama aşamasında. Ben sektördeki insanlarla konuştuğumda da yıl sonuna altın onsun 2700-2800 ons civarlarına geleceğini düşünüyorlar, söylüyorlar. Teknik analiz kısmında da aslında baktığımız zaman öyle. Şuradan bir Fibonacci çektiğimizde göreceksiniz ki bunun 2618, 2819 bir ons hedefi var. Zaten buradan da bu oku buraya çizmişim daha önceki teknik analizimde. Şimdi bu altın yatırımını nasıl vergisiz yapabileceğimize geçelim. Araştırmalarımda şunu keşfettim. Borsa yatırım fonu denilen şeyler var. Ne bunlar? Normal Tefas'ta gördüğünüz yatırım fonlarından farklı. Bunlar borsa yatırım fonu ve borsada sanki bir hisse senedi gibi al-sat yapılabiliyor. Pasif olarak tamamen altın tutan bu fonlardan iki tanesi var benim kullandığım. Birisi Ziraat Bankası'nın Z Gold'u, öbürü de QNB Banka'nın GLDTR'si. Bu ikisinin gerçekten düşük yıllık yönetim ücretleri var ve tamamen pasif olarak altın tutuyorlar. Ne dedik? Bunlar borsa yatırım fonu. O yüzden altın fonları gibi Tefas'tan bankalar yatırım fonları kısmından aracılığıyla değil de bunlar direkt borsadan sanki hisse senedi alırmış gibi alabildiğiniz fonlar. Kullandığınız aracı kurum uygulamasına girerseniz Z Gold veya GLDTR yazdığında bu borsa yatırım fonlarını görebilirsiniz. Güzel başka bir özelliği, bunlarda valör yok. Yani anlık alım satım yapabiliyorsunuz. Altın fonlarındaki gibi bir gün iki gün valörlü işlem yapmanıza gerek yok. Yönetim ücreti noktasında çok iyiler. Çünkü pasif olarak altın tuttukları için herhangi bir portföy yöneticisi işte pozisyon açayım diye uğraşmıyor. O yüzden yönetim ücretlerini bunlar düşürebiliyorlar. Tam sayıyla ifade etmem gerekirse GLDTR'nin yüzde yılda 0.47, Z Gold'un da 0.25 gibi bir şeydi. Onu ekrana koyarım. Ve tabii ki en önemlisi bu videonun da konusu olan bu fonlarda vergi olmaması.
Tefas'taki altın fonlarına işte çok sevilenler hangileriydi? İşte KZL olsun, GGK gibi yönetim ücreti düşük, hani çok kullanılanlar olsun. Bunların hepsine bir vergi geldi. Ama borsa yatırım fonları bu vergiden müstesna tutuldu. Onlarda herhangi bir vergi yok. Peki ben bu GLDTR ve Z-Gold gibi borsa yatırım fonları nasıl kullanıyorum? Şöyle kullanıyorum. Şimdi biz belli bir yatırım yapıyoruz değil mi? İşte hisse senedi yoğun fonları olabilir, kendimiz hisse senedi seçiyor olabilirizdir. Dünya piyasalarındaki belli bir risk algısına göre ve dolar kısmının da Türkiye'de hani biraz açıkça baskılandığına göre ben portföyümde her zaman biraz altın ve türevleri tutmayı seviyorum. Mesela borsanın düştüğü ve hani hisse senetlerinin gerçekten ucuz cazip fiyatlara geldiği zaman ne oluyor? Orada benim altınım durmuş oluyor. Hemen oradan biraz satıp işte %10, %15, %20 gibi bir miktarda satıp kendi sevdiğim, daha önceden hisse analizini yaptığım ve beğenerek güzel fiyatlara geldiğini düşündüğüm, beğendiğim hisseleri topluyorum. Yine aynı şekilde mesela hisse senetleri çok arttı diyelim o dönem, o 2 ay, o 3 ay ve biraz beklenti benim gözümde en azından fiyatlandı gibi ama mesela altında o kadar çok gitmedi. Ne yapıyorum? Kendimi hedge etmek için o bir kısım hisse senetlerimden satıp yine bu altın fonlarına geçiyorum. Tabii ki konjonktüre göre değişimler yapılması gerekiyor ama aynı anda bu portföyün %20, 25, 30'luk bir kısmını altında tutunca en azından şu düşünce oluyor. Geceleri rahat uyuyorsunuz. Yani mesela ne oldu? Atıyorum yarın borsanın inanılmaz düşeceğini yaşadık mesela beraber. Ben en azından o portföyümde duran altın kısmıyla diyebiliyorum ki aa ne güzel işte benim sevdiğim beğendiğim hisseler daha düşsün de alayım diyebiliyorum. Ama eğer siz bütün paranızla bazı hisselerdeyseniz, fonlardaysanız düşüşlerde kenarda yedek akçeniz olmadığı için dipten toplama gibi hamleler yapamayacak oluyorsunuz. O yüzden doğru portföy yönetimi portföyün sağlığı ve gece rahat uyumanız için çok önemli bir şey. Ben de o yüzden bu GLDTR'yi ve Z-Gold'u göstermek istedim. Dediğim gibi bu borsa yatırım fonlarının valörsüz olmaları, hemen alınıp satılabilmeleri gibi güzel artıları var. Bunlara yatırım yaparken sadece dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu da hemen gösteriyorum. Şimdi ne dedik? Bunlar hisse senetleri gibi oldukları için aynı hisse senetleri gibi o kademe mantığıyla farklı farklı fiyatlanabiliyorlar. Yani bu fonların tuttukları bir altın var ve o altının her an fiyatlanan bir değeri var. Örnek vermem gerekirse GLDTR'nin bir adetine tuttuğu altın bedeli. Buna net aktif değer deniliyor. Talebin çok olduğu dönemlerde ya da talebin az olduğu dönemlerde işte bu net aktif değere göre piyasada fiyatlama değişebiliyor. Mesela baktığınız zaman şu an 12 Mayıs Pazar günü akşamı çekiyorum ben bu videoyu. GLDTR 209,23 net aktif değere göre haftayı kapatmış. Ama buradan geldiğimiz zaman mesela GLDTR fiyat dersem Ne gelecek benim önüme? TradingView'dan bakalım. Net aktif değeri 209 iken burada peki bu nasıl oluyor? Yani net aktif değeri 239.2'deyken nasıl borsadaki fiyatı 210.6 olabiliyor? Dediğim gibi o anki talebe göre net aktif değerinden borsa fiyatı birbirinden uzaklaşabiliyor. Ben yıllardır bunu kullandığım için şöyle bir şey diyebilirim. Ben buradan hesap ediyorum. O anki borsa fiyatını 100 ile çarpıp, yani burada ne? 210.60 çarpı 100 eşittir 21.060 oluyor. Onu net aktif değerine bölüyorum. Net aktif değeri ne kadar şu anda? 209,23. Hesap ediyorum. 100.65 gibi bir rakam çıkıyor. Bu 0.65 de net aktif değerinin borsa fiyatlamasına göre uzaklığı demek. Yani %0.65 gibi bir uzaklık da bu. Tabii ki bu sorun değil yani hani ben bunu pahalıdan mı alıyorum diye düşünmenize gerek yok. Çünkü pahalıdan da satıyorsunuz aynı zamanda. Peki ben alımlarımı nasıl yapıyorum? Bakıyorum GLDTR'nin o anki borsa fiyatına. Sonra geliyorum bu siteye. Bu sitenin linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Net aktif değere bakıyorum. İkisinin arasındaki oransal farka bakıyorum. Ben bunlara uzun süredir uğraştığım için, uzun süredir kullandığım için şöyle bir şey fark ettim. %0.5 ile 1 arasındaki bir fark çok hani sıkıntısız güzel bir alım yeri oluyor. Ama bu zaman zaman altında talep arttıkça %2 veya 3 arası bir farka evrilebiliyor. O zamanlar hatta satım zamanı gibi daha güzel oluyor. Yani ben sırf o aradaki kademe talebin oynamasıyla da arada bazen trade yaparak kazandığım oldu.